Sevgili Cumhuriyet Halk Partililerimiz, değerli basın mensupları, kıymetli yol arkadaşlarım.
Arkadaşlar biraz sessizlik.
Bugün burada partimizin önümüzdeki süreçteki yol haritası açısından önemli bir adımını paylaşmak için buluştuk. Hepinizin bildiği üzere bir süredir Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanlığı görevini onurla yürütmekteyim. Bu süre boyunca tek gayemiz örgütümüzü diri tutmak ve kongre sürecine en iyi şekilde hazırlamaktı. İlçe seçimlerimizi başarıyla tamamladık. Ve bugün bu sürecin en önemli aşamasına geldik. Cumhuriyet Halk Partimizin ilk Uşak İl Başkan adayını sizlere açıklamak için buradayız. Adayımız Celalettin Çoban, çalışkanlığı, kararlılığı ve partimizin değerlerine bağlılığıyla tanınan bir yol arkadaşımızdır. Önümüzdeki dönemde örgütümüzü büyüterek partimizi daha ileriye taşıyacak, halkımızın umudunu daha da güçlendireceğine inancımız tamdır. Bizim görevimiz bu bayrağı güçlü bir şekilde adayımıza teslim etmektir. Bundan sonra da omuz omuza, el ele vererek partimizi büyütmeye birlikte devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki bu dava kişilerin değil, halkımızın davasıdır. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında demokrasiye, hukuka ve özgürlüğe olan inanç büyüyor. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in kararlılığıyla, Cumhurbaşkanı adayımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun haksız ve hukuksuz bir şekilde yargılanmasına rağmen dimdik ayakta duran iradesiyle bu mücadeleyi büyütüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolu aydınlıktır. Halkın iktidarı çok yakındır. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın halkın iktidarı, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bizim kongrelerimiz her zaman bayram havasında geçmektedir. Bundan sonraki seçimler de sürekli bayram havasında geçecektir. Kim kazanırsa kazansın, kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır. Bundan sonraki süreçte el birlik, il başkanım yöneticileriyle, ilçe başkanlarımla, milletvekiliyle, belediye başkanlarımızla el birlik olup genel seçimlerde partimizi iktidara taşıyacağız. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. İl Başkan adayımız Celalettin Çoban Bey'e de bu nasıl söyleyeyim, özverisinden ötürü teşekkür ediyorum. Bu kararlılık çok önemli hepimiz için. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. O yüzden başarılar diliyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Ben bu süreci birbirimize en saygılı biçimde, en iyi şekilde, en güzel şekilde yürüttüğümüz için herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Seçilen Merkez İlçe Başkanımız Ümit Akbel'e başarılar diliyoruz. Hem kendi adıma hem gençlik kolları adına. Sayın Celalettin Çoban'a da yürüdüğü yolda yine başarılar dileriz. Biz gençlik kolları olarak zaten üstümüze düşeni yapıyoruz. Sadece büyüklerimizden de destek bekliyoruz. Bu yolda yürürken bize destek vermelerini bekliyoruz. Şimdiden partimize hayırlı uğurlu olsun hepimiz adına. Umarım çok güzel bir süreç geçiririz birlikte.
Parti içi demokrasinin vazgeçilmez unsuru olan bu il başkanlığı seçiminde ben de aday arkadaşımız Celalettin Bey'e çok başarılar diliyorum. Aynı zamanda partimiz şu anda çok ciddi bir baskı altında. İşte Cumhurbaşkanı adayımız tutuklu, birçok belediye başkan adaylarımız, birçok belediye başkanlarımız tutuklu ve daha başka partimize ne tür saldırılar olacağı, ne tür baskılar olacağını da çok da kestiremiyoruz. Bu süreçte hepimizin birlik olup ciddi anlamda bu saldırılara karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Önemli olan ülkemiz, vatanımız, önemli olan partimiz. O yüzden ben başarılar diliyorum.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım ve değerli yönetim kurulu üyelerim, belediye başkanlarım, belediye meclis üyelerim, İl Genel Meclisi Başkanım, İl Genel Meclisi üyelerim, sivil toplum kuruluşu yöneticileri ve üyeleri, muhtarlarım, saygıdeğer basın mensupları ve partimizin değerli üyeleri, hoş geldiniz. Sivaslı'dan, Banaz'dan, Karahallı'dan, Ulubey'den, Eşme'den, Uşak merkezimizden ve köylerinden, işini gücünü bırakıp, işi gücü Cumhuriyet Halk Partisi'ni olduğunu düşünerek buraya kadar gelen, bizleri yalnız bırakmayan tüm dava arkadaşlarıma selam olsun. Tezgahının üzerini örtüp, dükkanını birine emanet edip, bizimle birlikte olmak için koşup gelen, evindeki yemeğin altını kapatıp, bizim sesimize ortak olmak için bu salonu dolduran yol arkadaşlarıma selam olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde, baba evimizde çayı demleyenlere, bacayı tüttürenlere, mitinglerinde, toplantılarında, yürüyüşlerinde bayrağımızı sallayanlara selam olsun. 19 Mart darbesinde direnmek için sokaklara, meydanlara inen 10 milyonlara, hukuksuzca hapiste tutulan Profesör Doktor Ahmet Özer'e, Rıza Akpolat'a, Alaaddin Köseler'e, Resul Emrah Şahan'a, Mehmet Burak Çalık'a, Silivri zindanlarında tutulan belediye meclis üyelerine, Osman Kavala'ya, Can Atalay'a, Zeydan Karalar'a, Muhittin Böceğe ve Silivri cezaevinde yatan yiğidim aslanım Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'na selam olsun. Sevgili yol arkadaşlarım, biz mücadelenin partisiyiz. Biz kardeşliğin partisiyiz. Biz barışın, birliğin partisiyiz. Sevginin partisiyiz. Biz kadına saygı gösteren, çocuğu gelecek sayıp koruyanın, yaşlısına kulak verenin, engellisini sayanın, onlara yol olanın, ışık olanın partisiyiz. Biz çalışanı gözetenin, emekçinin, emeğine saygı duyanın, emeklisini yok saymayanların partisiyiz. Biz ülkemizi çok partili rejimle tanıştıran, kaybettiği ilk seçimden sonra benim en büyük zaferimdir diyebilen Lozan kahramanı İsmet Paşa'nın partisiyiz. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti ve Cumhuriyet Halk Partisi iki büyük eserimdir diyen benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi. Bugün Türkiye'nin birinci partisi olduğuna, seçimler sonrasında sandıktan da birinci parti olarak çıkacağıma inandığım Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanlığı'na adaylığımı açıklamak üzere karşınızdayım. Ben teslim olmak yerine ayakta durmaya, susmak yerine sesini yükseltmeye, silmek yerine meydan okumaya karar verdiğim için buradayım.
Ben seçimden, sandıktan, sokaktan ve milletten korkan iktidarın karşısında durmaya karar verdiğim için buradayım. Güzel ülkemde bugüne bir yanda kutuplaştırmak isteyenler, diğer yanda milletle kucaklaşmak isteyenler, bir yanda karşısındakini kötüleyenler, şeytanlaştıranlar, diğer yanda millet iradesine saygı duyanlar, bir yanda bu ülkenin kardeşliğine, birliğine, beraberliğine inananlar, diğer yanda bu kardeşliğe zarar vermek isteyenler karşıya gelmektedirler. Ancak bilmeniz gereken ki sokaklar, meydanlar irade halkındır, milletindir. Son yapılan kamuoyu anketlerinde göstermektedir ki millet de bizimle birliktedir. Zaman demokratik yollarla bu yönetime son verme zamanıdır. Milletimiz bu ülkenin gerçek sahibidir. İrade milletindir. Milletin iradesine kimse yenemez. Değerli yol arkadaşlarım, zulmün karşısında susan dilsiz şeytandır. Bugün gücü elinde bulunduranlar adalet değil, kendi kurdukları kötücül düzeni devam ettirmek istiyorlar. Hak çiğniyorlar. Adaleti ayaklar altına alıyorlar. Bizler seçildiğimiz takdirde Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizden farklı düşünenleri ötekileştirmeden, onları da dinleyerek, etkileşim halinde ve esas hedefin demokrasi olduğunu bilerek, farklı görüşlerin yarışmasının, birbirimizle tartışmaların kıymetinin demokrasiye katkı sağlayacağının farkında olarak ve buna inanarak, demokrasiyi ortadan kaldırmaya çalışan bu anlayışa karşı mücadele edip birlikte çalışacağız. Seçildiğimiz takdirde asla bir kibrin ve asla emreden duymayan bir ifadenin, birbirlerine patronluk etmenin kölesi olmayacağız. Teşekkür ederim.